Merhaba arkadaşlar, ben Sefa Özdeniz. Bugün sizlere 8 gün boyunca yapmış olduğumuz Aroya Cruise'un detaylarından bahsedeceğim. Bu videoyu çekerken Aroya Cruise'un benimle alakalı herhangi bir reklamı ya da sponsorluk kısmı yok. Veya biletlemeyi yaptığım ETS Tur'un da herhangi bir şekilde reklam anlaşmamız yok. Tamamen sizlere fayda sağlayabilmek için, iyi olanın da hakkını verebilmek için çekeceğim bir video bu. Burada sizlere part part elimden geldiği kadar samimi bir şekilde neler sizleri bekliyor, neler yapmanız lazım bunları anlatacağım. Öncelikle bizim böyle bir planımız yoktu. Tamamen eşim Instagram'da bir reklamına rast geliyor. Bana iletti. Ben de araştırmaya başladım. Türkiye'de bununla alakalı ne bir yorum bulabildim, ne bir işte web sitesi detaylı değildi. Web sitesinde one pager bir sayfaydı. O yüzden online alışveriş kısmı vesaire de yoktu. Kredi kartı ödeme yapabilmek için. Onu da güven vermemişti. Sonrasında ben ChatGPT'den vesaire araştırmalar yaptım. Türkiye temsilciliğine ulaştım. Türkiye temsilcisiyle görüştüm. Aynı zamanda ETS'ye bilgilendirme bıraktım. Beni aramalarını istedim. Sonrasında hatta yine güvenemeyip Türkiye temsilcisinin ofisine gittim. Orada fatura kısmını halledemediğimiz için ETS Tur'la biletlemeyi yaptık. Sağ olsunlar çok ilgilendiler. Yani bu süreçte bütün güven problemini aştık, biletlemeyi yaptık, rezervasyonu oluşturduk ve Cruise'a okey demiştik artık. Bununla alakalı nelere dikkat etmeniz lazım hazırlık sürecinde? Valizinizi dolu dolu getirin arkadaşlar. Herhangi bir limit yok. İstediğiniz kadar kıyafet, istediğiniz kadar ayakkabı, terlik, çanta getirin. Özellikle kadınlar istediği kombini giyebilirler. Çünkü burada hem havuza gidiyorsunuz hem yemeğe gidiyorsunuz. Yani birçok kıyafete ihtiyacınız oluyor ve dışarıya çıkarken de yine kıyafete ihtiyacınız oluyor. O yüzden bol bol kıyafet getirebilirsiniz. Odalarda hemen hemen her şey var. Şampuanı, duş jeli, işte sabunu vesaire her şey var. O yüzden onunla alakalı çok fazla bir şey taşımanıza gerek yok. Saç kurutma makinesi var odalarda. Sadece ütü yok. Belki ütü almak isteyebilirsiniz. Peki sonraki süreçte ne oldu? Biz Galata Port'tan hareket etmeden önce ETS Tur bizi çok iyi bir şekilde yönlendirdi. Maillerle, aramalarla, bilgilendirme, WhatsApp mesajlarıyla biz her şeye hazırdık. Online check-in'i vesaire yapmıştık. Çok fazla Araştırma yapmış olmamıza rağmen bazı bilmediğimiz bir noktalar da vardı. ETS Tur burada bize güveni verdi. Pasaportlarımızın alınacağını, gemiye binince pasaportlarımızın alınacağını söyledi. Sonrasında vize, gümrükleme her şey dahildi. Biz ne yaptık? Burada otelde, artık ben otel diyorum cruise'a. Burada neler var? Hangi odalar var? Bunlardan biraz bahsedeyim. E, iç kabin dediğimiz penceresiz veya balkonsuz odalar var. Bunların fiyatları en düşük fiyatlar. Sonrasında dış cam dediğimiz sadece cam var. Dışarıyı görüyorsunuz ama dışarıya çıkamıyorsunuz. Dış cam odaları var. Aynı zamanda da balkon odalar var. Biz balkon odaları tercih ettik. Çünkü denizde seyahat ederken balkona çıkıp o keyfi yaşamak, günün doğuşunu izlemek, gün batımını izlemek veya işte bir limana yanaşırken çıkıp o limana yanaştığı anı izlemek çok keyifli. O yüzden imkanınız varsa balkonlu odayı almanızı isterim. Onun haricinde aynı zamanda güverteden de zaten denizi seyredebiliyorsunuz. Yani burada bulunmak için de iç kabinde tercih edilebilir. Biz balkonlu odanın rezervasyonunu yaptık. Bize online check-in işlemlerini yaptığımızda odamızın numarası belli oldu. Oda numarası belli olduktan sonra her şey orada akıyor aslında. Giriş kısmında Galata Port'a gittiğinizde sizi Aroya'nın yetkilileri karşılıyorlar ve sonrasında işlemlerinizi tamamladığınızda size böyle bir kart tanımlıyorlar. Burada odanız, isminiz vesaire yazıyor. Bundan sonraki her şey burada. Bir işte mesela Bodrum'a, Marmaris'e indiğinizde giriş çıkışlarda kullanacağınız kart bu oluyor. Birçok noktada buna bakıyorlar. Biz hangi turu tercih ettik? Biz Ege'nin incileri olarak geçiyor. Marmaris, Bodrum, Kaş ve İskenderiye olan. Önce Bodrum'a uğruyor, sonra Marmaris, sonra Kaş, sonra İskenderiye. Bir gün burada gezmenize sağlıyorlar. Sonrasında kalan süreç denizde seyir şeklinde ilerliyor. Toplam 8 gün, 7 gecelik bir program. Ve bu kartlarla birlikte şu dikkatimi çekti. Biz oraya check-in işlemlerimizi tamamladığımızda bizi çok güzel bir şekilde karşıladılar. Su ikramları, işte tatlı ikramları vesaire süreci çok iyi yönettiler. Ve oradayken yani saat işte örnek veriyorum 4 gibi biz valizlerimizi teslim ettiysek 6-6.30 gibi de odalarımıza yerleştik. Hatta 6 diyebilirim. 6'da odalarımıza yerleştik. Biz valizlerimizi teslim ettik girişte. Odaya geldiğimizde valizlerimizin hepsi odamızın önünde bizi bekliyordu. Bu detayı verebilirim size. Çok güzeldi. Artı saat 6.30'da Güvenlikle alakalı hızlı bir tatbikat yaptılar. Gemide yapılması gerekenle alakalı bilgilendirdiler. O yüzden keyifliydi. Şimdi biraz da isterseniz sizlere odalarla alakalı bilgilendirme vereyim. Odalarımız dediğim gibi yani çok çok temiz, birinci sınıf kaliteden kurulmuş, dizayn edilmiş odalar. Yatağı inanılmaz rahat. Aynı zamanda kullandıkları ürünler de çok kaliteli. Yani şampuanı, sabunu, havlusu, hatta şöyle söyleyeyim, her odada seccade var ve seccadelerin üstünde Aroya'nın logoları var. Veya mesela havuza iniyorsunuz, havuzun başında sizlere sürekli temiz havlu veriyorlar. Yani havlu bile getirmenize gerek yok. Dışarı çıkarken vesaire kısmında karışmıyorlar. Çok rahat bir şekilde kıyafetlerinizle çıkıp istediğiniz kadar eşyayla çıkıp istediğiniz kadar eşyayla geri gelebiliyorsunuz. Sonrasında yemek konusunda herhangi bir sınırlama yok. Yani şöyle söyleyeyim. Sabah 7, 7.30'dan akşam 11.30'a kadar bir fiil yemek yiyebileceğiniz alanları var. Bu mükemmel. Tam pansiyon olarak geçiyor zaten. Ama oda konusunda birinci sınıf kalitede, birinci sınıf bir odada kaldığınızı söyleyebilirim. Öncelikle geminin her yeri halı. Çok çok güzel. Yani odalardan ara hollere, restorandan işte oyun salonlarına, sadece havuz katında yok diyebilirim. Her yer halı. Sigara ve nargile içecek alanlar var. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Ben şu an balkonda görüyorsunuz. Yani güneşin batımında çok rahat eşinizle, sevdiğinizle çayınızı kahvenizi yudumlarken denizi seyredebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Havuzlar, iki tane havuzu var. Birisi yetişkinler için, birisi aileler için, çocuklar için. Aileler için, çocuklar için olan ideal ama yetişkinler için olan bence küçük. Çünkü kalabalık olduğu için biraz sıra bekleyebiliyorsunuz. Yine çok jacuzzi imkanı var. Çok yerde jacuzzi var. Özellikle bir bölgesi var ki böyle denizi izleyerek jacuzzi'nize, sıcak jacuzzi'nize girip rahatlıkla vakit geçirebiliyorsunuz. Restoranlar birçok yerde ücretsiz alanlar var, ücretli alanları da var. Yani ben ücretli ayrı, VIP toplantı yapayım, yemek yiyeyim diyorsanız öyle alanlar da var. Ama ücretsiz alanlarda da çok rahat yemek imkanları var. Yemekler biraz daha bizim mutfağımıza göre, Türk mutfağına göre biraz daha kötü ya da alt tarafta diyebilirim. Ama doyuyorsun yani. Bazı yemek şeyleri güzel ama Türk mutfağına yakın bazı çıkan menüler. Unutmamak için de bir taraftan bakıyorum. Tuvalet ve banyolar çok temiz. Günlük her gün otel sistemi düşünün. Oda temizliği isteyebiliyorsunuz. Odalar temizleniyor. Nakit geçmiyor. Sadece kredi kartı geçiyor. Bilginiz olsun.
Personel hep güler yüzlü arkadaşlar. Yani Aroya'yı bence dünya klasmanına sokacak en güzel hamlelerden birisi budur diyebilirim. Personel hep gülüyor, hep yardımsever, restoranda, havuzda, iş çıkışlarda her yerde güler yüzlü. O yüzden buradan 10 üzerinden 10 veriyorum bu noktaya. Çok beğendik. Çok ilgililer sağ olsunlar. Deniz kısmında telefon çekmiyor. O yüzden böyle bilgisayarınıza, telefonunuza filmler indirip izleyebilirsiniz. Otel odasındaki televizyonda da filmler yüklü. Onu da biraz kurcaladım. Ama sadece İngilizce ve Arapça yayın var. Türkçe yayın istiyorsanız kendi filmlerinizi indirebilirsiniz. Türk çayı yok maalesef. Yanınızda çay getirebilirsiniz. Belki de filtre kahve getirip burada 7/24 sıcak su imkanı var. Sıcak suyla filtre kahvenizi demleyebilirsiniz belki. Biz güler yüzlülük kısmına şunu ekleyelim. Biz kaptanla fotoğraf çekildik. Yani bütün personel çok ilgili, çok rahatlar. Hemen hemen hiçbir şeye karışmıyorlar. O yüzden bu da güzel bir avantaj. Sürekli anons ve bilgilendirme yapıyorlar. İşte şuraya geldik, buradayız, şunu yapıyoruz, şöyle etkinlik var vesaire diye. ETS Tur'da bunun bilgilendirme yazısı WhatsApp üzerinden geliyordu bize. Geminin imkanlarını sayacak olursak oyun salonları var, yatma salonu var, sinema salonu var, ücretli oyun yerleri, ücretsiz oyun yerleri var. Futbol sahası, işte basketbol sahası, voleybol sahası, havuzun etrafında çok ciddi sayıda şezlong imkanı, bir tane güvertede seyir terası gibi güzel bir lounge var. Orada DJ performansları vesaire oluyor. Otelin hemen hemen her katında bir etkinlik var. Alışveriş yerleri var. Dilerseniz ünlü markaların alışverişlerini yapabiliyorsunuz. Satranç var. Oyun salonu olarak 4 masa tamamen satranca ayrılmış. Güvertede çocuklar için tırmanma parkurları, yarış parkurları var. Aqua parklar var, kaydıraklar var. Yani birçok şey aslında çocuklar için çok güzel dizayn edilmiş. Hiçbir şey atlanmamış. Ve gemi tamamen bir sistem gemisi. Bugün biz Kaş'a inerken gemide yaklaşık bir 16 tane saydım ben. 16 tane bot var. Her biri de 50 kişilik botlardan. Gemi Kaş Limanı'na yanaşamadı. Kaş Limanı küçük kaldı. Bu botlar sırasıyla indiler. 3-4 tanesi ve personel sürekli buradan botlara aldı bizi, Kaş'a götürdü, Kaş'tan geri getirdi. Yani gemi limana yanaşmadı. Limana yakın bir yere demirledi, denizin ortasına.
Bizi oradan götürdüler. Oradaki sistemleri, güler yüzlü oluşu, hiçbir şeyden pes etmeyip, oflamayıp, puflamayıp böyle çok rahat bir şekilde bize yön göstermeleri çok güzel. Ben kesinlikle memnun kalacağınızı düşünüyorum. Buradan da Aroya Cruise ve Aroya Cruise'un yöneticilerine, yetkililerine, tur düzenleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Çok beğendiğimi sizlere iletmek istiyorum. Öncelikle ikinci gün Bodrum Limanı'na yanaştı. Bodrum'daki iskele gayet büyüktü. Hatta Aroya'nın tamamı iskeleyi kapladı. Çok güzel bir görüntüydü. Yani Bodrum'dan nereden bakarsanız bakın Aroya'yı görebiliyordunuz. O gün Bodrum'u gezdik. Gece 2'ye kadar müsaade vardı. Saat 10 ile 2 arasıydı. Çok güzeldi. Bu gezintide denize girebilirsiniz. Denizde tekne turları yapabilirsiniz. Bodrum'u tamamen gezebilirsiniz. Yeme içmeye dikkat edebilirsiniz vesaire. Her noktada Bodrum bu konuda güzel geçti. Diğer gün sabah yine 10'la akşam 8 arası Marmaris turumuz vardı. Marmaris'te de yine gemi güzel bir şekilde limana yanaştı. Zaten yatlar karşılıyor. O manzarayla zaten güne başlıyorsunuz. Yine Marmaris'te aynı şekilde Marmaris'i gezip denize girip tekne turları vesaire bütün aktiviteleri yapabilirsiniz. Marmaris de yine çok çok güzeldi. Üçüncü gün Kaş'a geldi. Kaş'ta ise sabah 8'den akşam 4'e kadar vaktimiz vardı. Bu arada şöyle bir önemli bilgi vereyim. Buralarda giriş çıkış da yapabiliyorsunuz. Yani sabah çıktım, geri döndüğümde bir daha çıkamam gibi düşünmeyin. İstediğiniz gibi giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle yapanları gördük. Bodrum'da, Marmaris'te özellikle. Sabah gittiler, öğlen otele gelip yemeğini yediler. Sonra tekrar çıktılar. Sonra tekrar girdiler vesaire, bunu yapanlar oldu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Kaş'la alakalı şöyle bir bilgi vereyim. Çıkışta size bir gümrük belgesi, yani ben öyle tabir ettim. Gümrük vergisini ödediğiniz o belgeyi, çıkış belgesini size veriyorlar. Kaş'ta o belgeyi topluyorlar dönüşte. O belgeyi yanınızdan ayırmamanız lazım, kaybetmemeniz lazım. Çünkü pasaportları zaten otelde toplamış oluyorlar. Kaş'tayken de çıkış yapacağınız zaman o pasaportlarınızı memurlara gösterip gemiye öyle binmeniz lazım. Yani botlara binmeden pasaport kontrolünden geçiyor olmanız lazım. Burada ben Türk vatandaşıyım diye görevlilere söyleyin. Çünkü Türklerde burada biraz daha farklı işliyor. Kaş'ta önce yani Türklerin kontrolü ayrı, diğer yabancıların kontrolü ayrı oluyor. O yüzden mutlaka söyleyin.
Dördüncü durağımız ise Kaş'ta da yine gezebilirsiniz bu arada. İşte rahat rahat deniz turları vesaire yapabilirsiniz ama çok fazla zaman olmadığı için biz yakın bir koy tercih ettik. Özellikle tam da geminin olduğu limana yakın Küçük Çakırlar plajı var. Çok çok güzel bence. Küçük bir yer ama denizi, berraklığı, işte alanı vesaire çok çok güzel. Sonrasında da Kaş merkeze yemeğinizi yiyip içeceğinizi içebilirsiniz. Gayet keyifli. Bir gün sonrasında Mısır'ın İskenderiye şehrine geldik. İskenderiye liman şehri. Yani ben girişte biraz böyle İskenderun'a falan benzettim. Büyük binalar gözüküyordu. Bayağı keyifli olacağını düşünmüştüm girişte. Görsel olarak güzel bir görseli vardı. Ama tam bir fiyasko. Yani indiğimiz andan itibaren İskenderiye hiç güzel değildi. Yani o limandan, yani Port Alexandria'dan çıktığınız anda sanki böyle kapkaççıların, hırsızların, ondan sonra işte böyle pis bir bölgenin içerisine seni atmışlar gibi. Herkes böyle e, taksiciler, faytonlar, işte ne bileyim minibüsler seni almaya çalışıyor, seni dolandırmaya çalışıyor. Dışarısı pis. Yani birisi işte 3-4 saatlik geziye 50 dolar çekiyor, birisi 100 dolar çekiyor. Kime ne güveneceğin belli değil. Özellikle de internetiniz yoksa çok büyük sıkıntı. O yüzden İskenderiye'nin gezi rotasını öncesinde planlayıp mutlaka da eSIM'le ya da işte bir internetinizin olduğu bir anla gelmeniz lazım oraya, telefonla gelmeniz lazım. O yüzden bu bence çok çok önemli. Bizim internetimiz yoktu. Biz de birkaç böyle taksiciyle, faytonla falan konuştuktan sonra bir taksiciyle ben bayağı uzun süren bir pazarlık yaptım. Yani bütün turumuzu bizimle olacak. E, in, istediğimiz yerde duracak, fotoğrafımızı çektirecek, bütün yerleri gezdirecek. Sonrasında hatta ben en son "Beni nargile içmeye götür." Şişa şişa sürekli kafasının etini yedim. Benimle birlikte nargile içmeye geldi ve bizle birlikte en az 1,5-2 saat nargile mekanda oturdu. Birlikte çay kahve içtik. Bunun da görsellerini eklerim videoya. E, yani böyle bir tur denk geldi. Şansımıza denk geldi. Yarı yarıya pazarlık yaptım. Yani çok yüksek fiyat çekmişti. Yarı yarıya indirdik. Uber'le falan da gitseniz bence hemen hemen aynı ve Uber'dekiler sizi istediğiniz yerde götürüyorlar ama gezinti ya da işte durayım, fotoğraf çekin, bunlara karışmıyorlar. Şehirle alakalı şöyle söyleyeyim. Görsellerde anlatılan birkaç yer var evet ama bence yani çok kötü. Yani bu konuda Türkiye'nin kıymetini bilmemiz lazım. Şehir kokuyor. Bakın, kokuyor şehir. E, Evet, belki daha ucuz olabilir. Belki işte para değerleri bizden daha düşük olabilir. Keyifle size bu anlatılmış olabilir. Ama ne yemek yiyebildik ne bir şey içebildik. Çünkü pis duruyor, güvensiz duruyor. Yani şehir hiçbir şekilde güven vermiyor. Sanki her an böyle bir hırsızlık olacakmış gibi. Sürekli telefonlarımızı kontrol ediyoruz çalmasınlar diye. İşte sürekli etrafımıza bakıyoruz böyle. O yüzden bence İskenderiye tam bir fiyaskoydu. Birkaç yeri Montaza vesaire bölgesine gittik. Oralar biraz daha nadiren güzeldi. Ama şehir genel olarak yıkık dökük binalar, hiçbir şekilde binaların dışı yapılmamış. Sanki böyle daha yeni savaştan ya da depremden çıkmış gibi bir görüntü var. Ve ya bu görüntü olması normal. Biz Bosna'yı da ziyaret ettik. Bosna'da da böyle görüntüler var ama daha düzenli, çöp yok vesaireydi. Ama burada etrafta çöpler var, insanlar yerde yatıyor, çıplak ayakla geziyorlar, şehir kokuyor, deniz bölgesine gidiyorsun. Deniz bölgesinde dışarıda böyle balık satıyorlar. Balıklar leş gibi kokuyor dışarıda. Yani böyle kusmamak için şu an gülüyorum ama sinirden gülüyorum. İskenderiye fiyaskoydu. O yüzden bunu detaylı anlatmam lazım. Çok iyi diyenler yalan söylüyor. Hiçbir şekilde iyi değil. Ama genel olarak turların tamamını tamamladığımızda bu sürecin tamamında organizasyon ve sistem olarak bizimle ilgilenen, bu gezimizin mükemmel geçmesini sağlayan tüm Aroya ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Mükemmel bir geziydi. Aroya bizim için candan bir kalp oldu. Çok çok sevdik. Eşimle beraber çok keyifli bir tatil yaptık. Şu anda da Aroya'nın 6. katındayız. Çok güzel restorantı var. İşte salonları çok güzel. O yüzden Aroya'ya tekrardan teşekkür ediyorum. Gönül rahatlığıyla Aroya'da, Aroya Cruise'da güzel bir tatil planlayabilirsiniz. Bence Aroya'nın düzenlediği tüm turlar bu kadar güzeldir. O yüzden herhangi bir yerine rahatlıkla gidebilirsiniz. Aynı zamanda bizi Aroya ile buluşturan, biletleme ve rezervasyon sürecimize desteklerini hiç esirgemeyen ETS Tur ailesine çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ben herhangi bir şekilde bir sponsorluk ya da reklamla alakalı bir çalışmam olmadı. Belki reklam için ya da ücretsiz bir şekilde gemiye gönderip video çekin diyenler olmuştur. Belki Aroya bunu düzenlemiştir. Ama benim böyle bir çalışmam yok. Tamamen samimi, içimden gelen duyguları anlatmak istedim. Teşekkürlerimi tekrardan sunuyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bu dört yerle alakalı yorumlarınız, özellikle İskenderiye ile alakalı yorumlarınız. Artı bir sonraki rotayla alakalı, bir sonraki turla alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Ben sizlere yine elimden geldiği kadar bu şekilde samimi videolar çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.